Okey, herkese selam.
Geldi adam.
Biraz tuhaf bir açıyla başlangıç olmuş oldu. Oha. Şimdi kargom geldi. Hop göstereyim size. Şu AliExpress'ten Aocheng geldi. Bir kutu açılışı yapalım dedim. E, AliExpress'ten de geliyormuş. on gün oldu. Geldi babacığım.
Yaşa.
Süper. Yarışma dönüşü geldi. Biraz tatsız ama zaten elimde olan bir küp. Kutu açılışını yapalım dedim beraber. Şimdi bu açıya geçelim. Hop şöyle aldım. Okey kankalar. Şimdi hops hops hops. Şöyle inceden. Asu kutusuna benziyor. Birebir aynı neredeyse. V altı yazıyor. Aha böyle güzel bir şey vermişler. Bende de bu vardı. Süper R S üç M'den çıkan bu da. Okey. Şimdi e, güzel açılışa geçelim. Haydi bakalım. İlk izlenimler benimkinden kesinlikle daha hızlı. Benim elimdekini bir göstereyim size bir saniye. Okey, bu da karışık olan ikinci el aldım. Okey, bu hızlı ama magnetler çok oturuyor. Bu birazcık daha gevşek olabilir mi? Hayır, benimki daha gevşek. Ya dediğim gibi e, daha hızlı bir küp diye hatırlıyordum. İkinci el aldım, yavaş çıktı. Bunu ayarladım bayağı. Şu an hani kullanılabilecek durumda. Belki bunu satarım. Ve haberleşiriz bunun için. Yayınlarda haberleşiriz. Şu an emin değilim. Belki yedek olarak kullanırız. Belki hediye ederiz. Göreceğiz. İlk izlenim hızlı bir küp. Gen var yanımda. Gen benim elimdeki çok yavaşladı. Çok ilgilenemedim küple. Şu an hani böyle çok kontrollü bir küp. Özellikle yarışmada denediğim genlere göre. Bu bir daha küçük şeye göre. Normal beşlere göre. İki birazcık daha e, toparlak bir küp gene göre. E, fakat dönüşleri şu an beğendim. Bir tane deneme çözümü mü yapsak ya gençler? Ne diyorsunuz? Bir tane deneme çözümü yapalım bari. E, hani ilk izlenimler hızlı bir küp. Corner cut'ları zaten performansı gene yakın. Yani yüzde yüz diyemem ama e, yakın yani. Yakın küpler. Tamamen hissiyat farkı ve fiyat farkı burada önemli. Ne kadara geldi diye sorarsanız toplam bin yüz on liraya geldi AliExpress'ten buraya. AliExpress'ten geliyor arkadaşlar. Tabii ki de alırken yorumlara dikkat edin. Bazı küpleri yanlış yollayabiliyorlarmış. O iyi değil. Yani o olay iyi değil. E, o yüzden dikkat etmeyi unutmayın. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Şey mi yaptık? Kronometreyle çözelim. Kutudan çıktı haliyle. Bakalım sabır yapabilecek miyim? Biraz eller soğuk ama deneyeceğiz. Okey, karıştırdık. Uf. İncelememizi yapalım. İki günde bulmasaydık iyiydi diğerini. Akıyor küp ama bak benim ikinci el aldığıma göre çok daha smooth bir küp. Yani şey olarak e, ben hızlı küpleri tercih ediyorum beşte üçün aksine.
Parity geldi. bir sıfır üç gelecek gibi geldi bana ama. Tabii üç çarpı üç stage'ini mahvetmeseydim. <laughs> Ee, biraz hızlı bir küp ya. Yani şöyle e, hızlı hafif küp seven arkadaşlar bunu tercih edebilir. Güzel. Uzun vadede bir kullanayım. Özellikle şu ayarlanmış versiyonu. Belki bunu adam ederim. Belki de hani bunu kullanmaya devam ederim. Çünkü fena değil. Bu şimdi çok kuru tabii kutudan çıktı haliyle. Ama şunu söyleyebilirim. Performanslar yakın. Fiyat farkı çok fazla. Bence hani normal kullanıcıysanız benim seviyeme kadar ben işte ilk beşe girebiliyorum üç çarpı üçte Türkiye'de. Hani bir dakika, bir dakika on saniye arası gidiyor geliyor sürelerim. Ee, tavsiye edeceğim küp budur abiniz olarak. Ama gen küplerini seven, Türkiye'de resmi olarak almak isteyen, çünkü bu Türkiye'de resmi olarak var. dört bin beş yüz lira arkadaşlar bunun Türkiye'deki satış fiyatı. Bunu ben AliExpress'ten aldım. bin yüz lira. Diğer Türkiye'deki rekabette var mı bilmiyorum. Getirmiyorlar galiba. Ee, ama geliyor. AliExpress'ten küp geliyor. Zaten yayınlarda da süreci hep paylaşıyorum size. Ee, bu şekilde dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ben bu küple birazcık da çözümler yapayım. Haberleşiriz yine. Bay bay.
Yaşa.